Make the ground shake.
Hepinize selam millet, ben Emirhan. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi Alaska Village adlı map'teyiz. Bu map'ten de artık bıktınız arkadaşlar ama olsun, yine yapacak bir şey yok. Bu map'i seviyorum ben de. Umarım ortadan güzel bir item buluruz arkadaşlar. Hemen şöyle güzel güzel. Hemen şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Hemen ortalığı dağıtacağım. Umarım güzel video olur arkadaşlar. Hemen kendi rotamıza doğru yönelmeye başlayacağım. Video destek, yani beni mutlu etmek için videoyu beğenip like atıp abone olup videoyu paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Bu video için arkadaşlar geçen videoma bayağı bir like geldi arkadaşlar. Videoda kullandığım texture pack'i her zamanki gibi aşağıda linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Kullandığım pack Hurzios Clean Pack arkadaşlar. Aşağı linkini değil de ismini yazacağım. Linkini attığımda linkte bir hata olmuş arkadaşlar. Bunu dördüncü videoyu çektiğim gün çekeceğim arkadaşlar bu videoyu. Dördüncü video bayağı kaliteli arkadaşlar. Bazı arkadaşlar yazmış. Kalite çok iyi yazmışlar falan. Kalitenin iyi olması arkadaşlar bir yani Enes Zivox diye bir arkadaşımız var. Bana video programı ve render ayarlarını verdi. Yani render ayarlarını zaten kendi kanalında paylaştı arkadaşlar. Açıkçası iyi render ayarları. Çok iyi bir YouTuber kendisi de. Onu da takip edebilirsiniz. İyi videolar çekiyor. Benim de yakın arkadaşım. Ona buradan selam söylüyorum. Umarım bu videoyu izler ve yani görmüş olur. Ne diyeyim ki başka? Hemen şöyle yukarıdaki tritoları almaya gidelim arkadaşlar. Bugünkü bahsedeceğim konu da Texture Pack'in önemi arkadaşlar. Texture Pack çok önemli arkadaşlar. Texture Pack benim için açıkçası çok önemli. Çünkü Texture Pack PvP'nizi çok etkiliyor arkadaşlar. Yani aşırı derecede etkiliyor. Mesela ben orta seviye kılıçlar kullanıyorum. Çok da uzun kılıç kullanmıyorum arkadaşlar. Ama bazı arkadaşlarımız çok uzun kılıçlar kullanıyorlar. Ben öyle kılıçlar kullanmıyorum. Yani kişiye göre değişir arkadaşlar ama mutlaka bir texture pack edinin. Minecraft'ın kendi default'unda oynamayın arkadaşlar. Bunu size öneririm. Çünkü PvP'nizi açıkçası çok fazla bir şekilde etkileyecektir. Ben ücretli pack'ler almayı düşünüyorum. Ücretli pack'ler satılıyor internette arkadaşlar. Ücretli pack almayı düşünüyorum dediğim gibi. Bu ücretli pack'leri videoma gelen like'a göre paylaşmayı düşünüyorum. Ücretliyi alacağım 2,5 liraya da daha pahalı bir şekilde. Belki paylaşırım ya da adam emek veriyor yani. Belki de paylaşmayabilirim. Yani duruma göre değişir. Özel bir karşılık verirseniz belki paylaşabilirim. Ya da yani videoma yeterince like gelirse paylaşabilirim. Ama şu anlık öyle bir düşüncem yok. Paralı bir pack almayı düşünmüyorum. İnternette çok iyi pack yapanlar var arkadaşlar. Ben Sıcav'ı öneririm.
Sıcağı Pex diye bir kanal var. Onu tavsiye ederim. Dante'nin kendi kanalı ve geçen videomda Dante'den bahsetmeyi unuttum. O açıkçası çok iyi bir YouTuber arkadaşlar. Ve açıkçası PvP'si falan da çok sağlamdır. İyi bir oyuncudur. Ondan bahsetmeyi unutmuşum. Onun da texture pack'leri var. Güzel. Paylaşıyor. Paradise yani kendine özel pack'ler paylaşıyor arkadaşlar. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Güzel texture pack'ler paylaşıyor dediğim gibi. Hemen şuradan bir iron kılıç yapalım arkadaşlar. Güzel. Hemen şunu açalım. Şöyle tamamdır. Şöyle gidelim. Birazcık şey toplamayı düşünüyorum. Tier 1 topladım arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoyu 4. videoyu çektiğim gün çekiyorum arkadaşlar. Aynı kalitede olacak. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Neden bugün de çekiyorsun diye sormayın. Yarın derslerim var. Onları falan çözeceğim. Bilgisayarda olacağım ama onlara da birazcık daha önem, yani önem derken biraz daha derslerime ağırlık vereceğim yarın. Çünkü okulların açılmasına çok az bir süre kaldı. Pazar günkü videoda bir duyuru vardı. Ondan vazgeçtim arkadaşlar. Şimdi onu duyurayım. Ben arkadaşlar şimdi okul başlıyor. Okula birazcık daha fazla önem vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Kanala ya hafta içi değil de hafta sonu 2 gün video atarsam sizler için sıkıntı olur mu? Bunu sormak istedim ben. Umarım sizler için de sıkıntı olmaz arkadaşlar. Hop seni şöyle keselim. Şu adamı keseceğim arkadaşlar. Tamamdır. GG seni kestik. Hemen seni de keselim. Şöyle seni alalım. Tamamdır. Hemen şu adamı da keselim millet. Hop şuradan oltamızı da alalım. Golden Apple'ı da alalım. Birazdan envanter düzeni yapacağım. Bilgisayarıma tekrardan bir uyarı geldi. Hop. Oh. Okumuz sıyırdı arkadaşlar. Hemen hemen şu adamı peşleyeceğim. Bu adamı almak istiyorum. Hop şöyle bir tane daha gapple yedi. Adam aç gibi gapple'lıyor. Hop şöyle rushlayacağım abi bu adamı. Bu adamın peşini bırakmak yok bize. Kardeşim sen çok büyük bir hata yaptın. Tamamdır GG arkadaşlar. Hemen tepeye çıkacağım. Hop şöyle tamamdır güzel. Şuradaki Iron Chestplate'i almak istiyorum. Tamamdır güzel arkadaşlar. Hemen şuradan tepeye doğru çıkalım. Tepede ben envanter düzeni yapalım. Şöyle yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi yani hafta içi, yani bir tek hafta sonu 2 gün video çekebilirim. Ya da hafta içi video çekip, yani hafta sonu video çekip yani iki günde bir video atmayı düşünüyorum. Okula birazcık daha önem veriyorum arkadaşlar. Bunu anlayışlı bir şekilde karşılayacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Bu yüzden böyle bir karar aldım arkadaşlar.
Umarım siz de benim fikrime katılıyorsunuzdur. Yani böyle durum bu arkadaşlar. Okula birazcık da önem vermeliyim. KND'den eğer takdir alırsam dediğim gibi babam bana Razer Black Widow Chroma alacak arkadaşlar. Bunu da almak istiyorum açıkçası. Çünkü çok iyi bir klavye olduğunu arkadaşlarım falan da söylüyor. Yani durum böyle arkadaşlar. Ya hafta sonu 3 video uploadlayıp 2 günde bir video atacağım. Ya da bir gün video atıp, yani hafta sonu 2 gün video atıp başka günlerde video atmayacağım. Yani durum ya böyle olacak ya da başka türlü. Hemen şöyle adamın oklarından kaçalım. Hop şöyle atalım okumuzu. Tamamdır. Hop. Güzel. Oo. Öldük arkadaşlar. Olsun ama bu videoyu atacağım yine de. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.